Herkese selamlar. Bugün Belkop bölgesindeyiz. Sizlere 300 metrekare müstakil bir arsa tanıtacağız ve arkamda gördüğünüz manzaranın tamamını görecek. Arsanın içerisinden bile manzarayı görebiliyoruz ki buraya yapılacak olan bir villanın bütün kademelerinden deniz manzarasına hakim olacaksınız. Fiyatımız 5 milyon 500 bin TL. Bölgede yapılmış olan villaların şu anki satış fiyatları 18 ila 22 milyon arasında. 5,5 milyona bir arsa aldığınızda müstakil havuzlu bir arsanın maliyeti de muhtemelen şu an 4-4,5 milyon civarına denk geliyor. Yaklaşık işte 10 milyon civarına siz burada müstakil bir arsa, müstakil bir villa sahibi olabilirsiniz. Manzara şahane. Tekrar manzarayı gösterelim. Bugün hava biraz kapalı, çok net görünmüyor denizimiz ama arsanın içerisinde de denize engel olabilecek hiçbir şey yok. Ön alanımızdaki villalar bitmiş. Ön alandaki villaların kodu alt yoldan alındığı için yükseklikleri çok fazla değil. Biz üst yoldan alacağız kodumuzu. Üst yoldan almasak dahi şu an zeminin içerisindeyiz. Arsanın içerisindeyiz. Arsanın içerisinden bile manzaramızı kapatacak herhangi bir yapı yok önümüzde. Bunun bir de su basmanı ve birinci, ikinci katı olacak. Bu şekilde hiçbir zaman manzaramız kapanmayacak. Hemen ön alanımızda yapılan standart villalara bakalım. Kapalı çatılı standart villalar yapılmış. Yan tarafımızda da müstakil açık çatılı bir villa yapılmış. Bunların hepsi 300'er metre. Bizim arsamızda 300 metre. Biz de istersek bu şekilde bir villa yapabiliyoruz. Benim düşüncem buraya açık çatılı havuzlu bir villa mükemmel olur. Arka tarafı da gösterelim. Orada kod farkından faydalanıp 3 kat dahi yapanlar var. İstersek bu şekilde de tercih edebiliyoruz. Villamızı arka tarafa yasladığımızda ön alanda havuz yapabiliyoruz ve havuzun içerisinden de kesintisiz manzaraya sahip olabiliyoruz. Şu an arsanın içerisindeyiz. Biraz yürüyüp yola da geçelim. Arsamız yola cephe. Hemen önümüzden bir yol geçiyor. Şu an geçtiğimiz arsa bize komşu olan arsa. Bizim arsamız hemen yan tarafta kalıyor. Biraz daha buraya gittiğimizde arsanın ilk başlayan sınırlarını göstereceğiz sizlere. Burada herhangi bir elektrik su sorunumuz yok. Elektrik direkt zaten arsanın içerisine kadar geliyor. Buradaki yola cephemiz var. Arsamız buradan başlayıp aşağıya doğru gidiyor. Yoldan da kesintisiz manzarayı görebiliyoruz. Gerçekten şahane bir arsa. Hemen yan taraftaki altyapımızı da gösterelim. Buraya yaptığınız bir villanın altyapısı da hazır. Elektriği, suyu zaten sorunsuz. İnternet altyapısı da bölgede yavaş yavaş çekilmeye başlandı. Herhangi bir sorun bulunmuyor.
Fiyatımız 5,5 milyon TL. Buraya yapılacak olan bir villanın bütün inşaat kademelerinde de sizlere yardımcı oluyoruz. Bölgede yaklaşık 30 yıldır inşaat hizmetleri veriyoruz. İsterseniz buraya bir villa da yapabiliriz sizlere. Ya da yatırım olarak isterseniz de alıp kenara koyabilirsiniz. Lokasyon olarak şahane bir lokasyondayız. Denize yaklaşık 2 kilometrelik bir mesafedeyiz. Burada bir yatırım yapmak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. 5,5 milyondan cüzi bir miktar pazarlığımız var. Detaylar için arayıp bilgi alabilirsiniz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere.